Tarihin Renkleri programımızın bu bölümünde İmalat-ı Harbiye Müzesi'ndeyiz. Ankara'da açılan İmalat-ı Harbiye Müzesi büyük ilgi görüyor. Osmanlı'dan günümüze savunma sanayinin geçirdiği evreleri sergileyen müzede aynı zamanda milletimizin zor zamanlarda neler yapabileceğinin örnekleri sergileniyor.
İmalat-ı Harbiye aslında adı üzerinde harbe dair, harple ilgili bir üretimden bahis var. Ama burada tabii kavramsal anlamı da var İmalat-ı Harbiye'nin. Doğrudan doğruya silahlarla ilgili veya orduyla ilgili bir takım ürünlerin, bir takım ihtiyaçların giderilmesine dönük işte elbiseden mühimmata, mermi çekirdeğinden işte bunların tamirine kadar, marangozluğa kadar birçok şeyi içeren bir faaliyeti kapsıyor.
İmalat-ı Harbiye Müdüriyeti Umumiyesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun 35. padişahı olan 5. Mehmet Reşat hükümdarlığı döneminde savunma sanayi faaliyetlerinde bulunmak üzere Harbiye Nezaretine bağlı olarak 1909 yılında kurulmuştur. Aralık 1909 tarihinde ilk İmalat-ı Harbiye Umum Müdürü olarak Ferik rütbesiyle Nazım Paşa görevlendirilmiştir. Kurum öncelikli olarak Birinci Dünya Savaşı'nda, daha sonra Türk İstiklal Savaşı'nda etkin görevler üstlenmiş ve dönemin şartlarında önemli çalışmalara imza atmıştır. 1912 yılında Askeri Fabrikalar Umumi Müdürlüğü'nün kurulmasına kadar çalışmaları sürdürmüştür.
İmalat-ı Harbiye Müzemizin tarihi esasen Sultan II. Abdülhamit döneminde ilk oluşturulan Süvari Kışlası adı altında yapılan bina tarihçesiyle başlıyor. 1922 yılının Ocak ayında lokomotif bacasından çıkan bir kıvılcımla Süvari Kışlası bertaraf oluyor.
Ankara'daki Makina Kimya Endüstrisi Genel Müdürlüğü içerisinde yer alan tarihi yapı 1922'de çıkan yangın sonucu kullanılamaz hale geldi. Sonrasında yeniden inşa edilen bina, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah ve mühimmat ihtiyacını karşılamak üzere kullanıldı.
Yapının inşaat aşamasında Mustafa Kemal Atatürk eşi Latife Hanım'la birlikte buraya geliyor ve o ünlü vecizesi Türk Öğün Çalış Güven sözünü bu alanda söylüyor. Bu sözden güç alan buradaki çalışanlarımız, askerlerimiz normal şartlarda 4-5 yılda tamamlanabilecek bir inşaat sürecini 6,5 ay gibi kısa bir sürede tamamlayıp orduyu yegane ve tek imalathanesine kavuşturuyorlar.
Müzenin tarihi binası 19. yüzyılın sonunda Sultan II. Abdülhamit tarafından Süvari Kışlası olarak inşa edildi ve yapı milli mücadele döneminde de aktif şekilde kullanıldı.
Ve bu kurumun faaliyetleri arasında ki ileride milli mücadele döneminde göreceğimiz ve yoğun bir ihtiyaca dönüşen bir üretim biçimi var. Özellikle İmalat-ı Harbiye kavramı başlığı altında toplayabileceğimiz ürünlere ihtiyaç çok daha fazlasıyla görünüyor ki bu zaman içerisinde bu ihtiyacın nedenli zaruri olduğu, muharebeleri yapabilmek için ne derecede buna ihtiyaç olduğu Birinci Dünya Savaşı'nda daha iyi tecrübe ediliyor.
Bu tesiste üretilen silah ve mühimmatlar Ankara'dan ülkenin dört bir yanındaki cephelere taşındı ve Türk milletinin bağımsızlığını kazanmasında önemli rol oynadı.
Milli mücadele döneminde cephane ihtiyacı büyük, yani tedarik etmek için büyük çabalar sarf edilmiş. Bunun bir kısmı İstanbul'da gizli cemiyetler, örgütler vasıtasıyla Anadolu'ya kaçırılmış. Bir kısmı Karadeniz üzerinden getirilmiştir. Savaş devam ederken Anadolu kendi silah ihtiyacını karşılayabilmek için çaba sarf edilmiştir. Eskişehir'de toplarla ilgili bir takım imalathaneler var iken 1921'de Eskişehir'in tehlikeye girmesiyle birlikte, ki daha sonra işgal edilecektir, oradaki atölye Ankara'ya taşınacaktır. Ankara'da tren istasyonu civarında, Sivas, Ankara, Bekovil hattı civarında bu tür imalathanenin açıldığını görüyoruz.
Balkan Harbi ve Birinci Dünya Savaşı yıllarında ordunun ihtiyaç duyduğu silah ve mühimmatın üretildiği bu fabrikalar Mondros Mütarekesi ile devre dışı kaldı. Mondros Mütarekesi sadece askeri fabrikaları kapatmakla kalmadı, Osmanlı ordusunun elinde ve depolarında var olan bütün silahları da toplamayı hedefliyordu. Böylece Osmanlı ordusu silahsızlandırılacak ve kendisine dayatılacak bütün barış şartlarını kabul etmek zorunda kalacaktı. Bu şartlar altında Osmanlı Genelkurmayı bu silahların mütarekeye rağmen düşman eline teslim edilmemesi hususunda direnç gösterdi.
Milli mücadele yıllarında biliyorsunuz yani sadece burada üretilenler değil, aynı zamanda İstanbul'dan kaçırılan mühimmatın gelişi, ondan sonra çevre illerden gönderilebilecek yardımların gelişinde işte Kağnı bir sembol haline dönüşüyor. İşte İnebolu'dan başlayıp Kastamonu, Çankırı, onun üzerinden adına da daha sonra İstiklal Yolu adı verilen yerin içerisinde sembolleşen araç nedir? Kağnı'dır. Yani bugün Kağnı'yla yolculuğu düşündüğümüz zaman o araçlarla mühimmat taşınması, cephane taşınması oldukça zor ki işte o zaman biz kadın aktörlerin de, yani çünkü biliyorsunuz modern 20. yüzyıl savaşlarında zaten cephe sadece cepheden ibaret değildir. Cephenin gerisindeki hareketlilik, organizasyon ki buna da İmalat-ı Harbiye ürünlerini sadece resmi fabrikalarınızda ya da teknik donanımlı yerlerde yapabildiğiniz gibi savaşın şartları içerisinde buna birçok sivil insan o anlamda büyük fedakarlıklar da katkıda bulunmaya çalışır.
Milli mücadele yıllarına ait birçok tarihi eserin de bulunduğu İmalat-ı Harbiye Müzesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecine ışık tutuyor.
Şüheda çocukları, şehit çocukları, az çok okur yazar olan şehit çocuklarının yevmiye karşılığı, kuruş yevmiye karşılığı burada çalıştırılacakları ifade ediliyor. Bu şunu da gösteriyor. Yetişmiş gençlik, işte asker cephede savaşırken çocuk işçilere de ihtiyacımız vardır. Elbette onların başında usta işçiler bulunuyorlardı İmalat Harbiye'de. Bu vatan için canını vermiş olan insanların geride kalan evlatlarının, ailesinin mağdur olmaması için, yani bizim tarihten gelen geleneğimizin bir yansımasıdır.
Tarihi yapı, Milli Savunma Bakanlığı'nın çalışmaları kapsamında müze olarak dönüştürüldü ve 20 Haziran 2013'te bu şekilde hizmet vermeye başladı. Sonrasında bir süre restorasyon sürecinden geçen yapı 2023 yılında yeniden ziyaretçilerin hizmetine açıldı.
Müzemiz içerisinde devam ettiğimizde ilk salonumuzu 4 ana kategoride inceleyebiliriz. Tophane-i Amire, Baruthaneler, Tophane Müşirliği ve İmalat-ı Harbiye olmak üzere aslında Türk tarihinin en temel taşlarını buradaki envanterlerimizle gözler önüne seriyoruz. Öncelikli olarak sahra toplarımızla başlayan süreç devamında subay kılıçlarımız, tören kılıçlarımız, yatağanlarla birlikte Türk maden sanatını ve Türk savunma sanatını bize en ince noktalarına kadar anlatabilecek kategorizasyon içerisindedir. Gazi Kovan'a geldiğimizde ise müzemizin en önemli envanteriyle karşı karşıya kalıyoruz. Mart 1921 İnönü Ovası'ndayız. İnsanın iflahını kesen buz gibi bir soğukla mücadele eden askerlerimiz o elim şartlar içerisinde dahi bir kovanı defalarca kez kullanıp orduya daha fazla katkı sağlamak düşüncesiyle birlikte kovanı tam 9 kere imalathaneye gönderip 8 kere ateşliyorlar. Hikayenin temeline indiğimizde kovanı atış gerçekleştikten sonra her bulan asker burada teşhir planlamasında üzerinde yer alan çivi ile birlikte üstüne künyesini yazıyor ve kovan her fabrikaya geldiğinde aslında cephe ile İmalat-ı Harbiye Fabrikası arasında bir iletişim olanağı sağlıyor. Çünkü kovanın üzerinde ismini yazılı gören askerin aslında o esnada hayatta olduğunu İmalat-ı Harbiye Fabrikası'ndaki askerlerimiz, çalışanlarımız da öğreniyor. Devamındaki süreçte kovanı en son bulan isim Seyfi Çavuş. Hikayenin en göz alıcı ismi. Seyfi Çavuş kovanı en son bulduğunda evvelden bahsettiğim üzerinde yer alan çivi ile birlikte kovanın üzerine künyesini belirtiyor ve devamında onu Ankara'daki İmalat-ı Harbiye Fabrikası'na göndermek üzere mintanının cebine saklıyor. Tam bu aşamada Seyfi Çavuş'un şehadet haberini alıyoruz. Malumunuzdur, şehit olan askerin künyesini ailesine iletmek aklımıza gelebilecek her portalda vatani bir borç ve bunun için mücadele içerisinde olan Yüzbaşı Muhsin Talat hikayeye bu aşamada dahil oluyor. Yani Seyfi Çavuş'un o dönemki batarya komutanı. Yüzbaşı Muhsin Talat, Seyfi Çavuş'un künyesini o esnada Afyon'da Yunanlılarla mücadele eden ailesine iletmek isterken ailesinin de şehadet haberini alıyor ve bunun üzerine bir mektup kaleme alıyor. Mektupta Seyfi Çavuş'un şehadetini, künyesini neden aileye teslim edemediğini ve ailesinin de içinde bulunduğu şartlar altındaki şehadetini anlattığı mektubu tamamlayıp kovanın içerisine koyduktan sonra kovanı Ankara'daki İmalat-ı Harbiye Fabrikası'na geri gönderiyor. Gazi Kovan İmalat-ı Harbiye Fabrikası'na son geldiğinde bu sefer cepheye gönderilmek üzere değil, Cumhuriyetimizin ilanını gerçekleştirmek üzere atılacak olan top olarak son kez hazırlanıyor. Yani 9. atışını Cumhuriyetimizin ilanında 101 pare top atışımızda 101. pare olan Gazi Kovan gerçekleştiriyor.
Osmanlı'dan günümüze kadar uzanan süreçte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı silah ve mühimmatın yanı sıra imal edilen diğer ürünlerin de yer aldığı müzede toplam 2352 parça tarihi eser bulunuyor.
Salon 2'ye geldiğimizde ise kışladan fabrikaya, fabrikadan müzeye doğru yaptığımız yolculuğun aslında çok farklı detaylarını yine gözlemleme şansı buluyoruz. Burada bizi ilk karşılayan bölüm dikim şubesi, yani kadının resmi anlamda iş hayatında kendini gösterdiği ilk yer. Henüz bir süvari kışlası iken saraçlık takımlarına ait kalıpların dikilmesiyle başlanan süreç, İmalat-ı Harbiye fabrikasına geldiğimiz dönemde sanduka kapları, mühimmat sandıklarının kılıfları ve cepheye gönderilen askerlerimizin kıyafetlerinin dikimiyle birlikte devam ediyor. Bu bölüm aslında kadının hem resmi olarak iş hayatında hem savunma sanayinde hem de İmalat-ı Harbiye fabrikamızda kimlik kazandığı bir alan diyebiliriz.
İki bölümden oluşan müzede Cumhuriyet tarihi öncesi savaş aletleri, Osmanlı tarihinde savaş toplarının üretimini sağlayan Tophane-i Amire, silah sanayisinde önemli ustaların yetiştiği İmalat-ı Harbiye, Kurtuluş Savaşı mücadelesini anlatan panolar ve eserler bulunuyor.
Makine ve kimya endüstrisinin güncel dönem teknolojileriyle birlikte hem Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hem kolluk kuvvetlerimize, sınır bölgelerimizdeki operasyonlarda da oldukça fayda sağlayan güncel dönem üretimlerimizin prototiplerini görmekteyiz. MPT 76, MPT 55, tamburalı bomba atar, JMK Bora 12 bunların en nadide parçaları arasında. Burayı sadece bir imalathane olarak düşünmeyin, bir yaşam merkezi olarak ele alabilirsiniz ve geçmişten bu zamana topraklarımızı korurken nasıl bir mücadele verdik, ne zor şartlarda bugünlere geldik ve bizden sonraki nesillere de bırakabileceğimiz altın bir miras olarak değerlendirebilirsiniz.
Ankara Abidin Paşa Köşkü'ndeyiz. İstiklal mücadelemizde ordumuzun ihtiyaç duyduğu silah ve mühimmatı İmalat-ı Harbiye Müdüriyeti nasıl karşılamaya çalıştıysa, ordumuzun ihtiyaç duyduğu subay kadrosu da Abidin Paşa Köşkü'nde kurulan Zabit Talimgahı'nda karşılanmaya çalışılmıştır. Şimdi bu az bilinen mekana ve tarihine yakından bakalım. Abidin Paşa 1843 yılında Preveze'de doğdu. Erken yaşta iyi bir eğitim aldı. Valilik, mutasarrıflık, kaymakamlık, hariciye nazırlığı gibi üst düzey devlet görevlerini yerine getirdi. 1886 yılında Ankara Valiliğine atandı.
Abidin Paşa Osmanlı son döneminin çok önemli hem entelektüellerinden biri hem de çok üst düzey bürokratlarından biri. Hem Farsçayı hem Arapçayı sadece kalem oynatacak seviyede değil, iyi bir çeviri yapabilecek kadar, şerh düşebilecek kadar Mesnevi'ye hakim bir insan. Yani imparatorluğun birçok köşesinde önemli vazifelerde bulunmuş. Daha sonra 1886 yılında da Ankara'ya Becaiş yoluyla vali olarak atandığını bildiğimiz çok önemli bir şahsiyet kendisi.
Köşk 1886 ve 1893 yılları arasında Ankara Valiliği görevi sırasında inşa ettirildi. Köşk ilk olarak 1912 yılında Jandarma Karakol Kumandanları Mektebi olarak kullanıldı. Birinci Dünya Savaşı sonrasında İstanbul'un 16 Mart 1920'deki ikinci işgaliyle askeri lise ve harp okulu düzeyinde eğitim gören genç subay adayları okullarını bırakarak Ankara'ya geldiler.
Ve işgal kuvvetlerinin ilk yaptığı şeylerden biri de Harp Okulu'nu etkisiz hale getirmek, işgal etmek. Oradaki Harp Okulu öğrencileri ve tabii lise düzeyinde de aynı zamanda idadi düzeyinde de öğrenciler var. Ve onların da okulları işgal edilmiş. Bin bir zorluklar altında Ankara'ya geliyorlar. Milli mücadelenin kalbi olmuş Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları burayı ziyaret ediyor. Daha doğrusu oradan İstanbul'dan gelen öğrenciler ilk önce Cebeci Askeri Hastanesi'ndeki o zaman tek katlı bir bölüme yerleştirilmişler. Onları orada ziyaret ediyor Mustafa Kemal Paşa ve orada onları ziyaret ettiğinde onları bir bölük olarak karşılıyorlar ve bu çok duygulandırıyor Paşa'yı. Ve sizin eğitiminizin devam etmesi gerekiyor diyor. Ve oradaki öğrenciler için Yaveri Rusuhi Bey'e derhal bir talimat veriyor. Rahmetli Abidin Paşa'nın köşkü bu öğrencilerin talimgahı olacaktır. Onlar mezun olacaktır. Onlar birer zabit olarak burada yetişecektir diyor.
Milli Mücadele dönemi, Kurtuluş Savaşı veya İstiklal Savaşı olarak adlandırdığımız 1919, 22 hatta 23 yıllarını kapsayan bu dönem Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından birisi oluşturmaktadır. Türk milletinin ölüm kalım mücadelesini verdiği bir yerdir burası, hepimizin bildiği gibi. İstanbul işgal altındadır Mondros Mütarekesi'nden sonra ve bu işgalin ardından Harp Okulu da işgal edilecektir. Birçok resmi kurumlar, müesseseler de işgal edilecektir. Bu işgal üzerine Harp Okulu öğrencileri Anadolu'ya geçmeye başlamışlardır. Anadolu'da da özellikle Yunan'la mücadele sürerken asker ihtiyacı, subay ihtiyacı had safhaya çıkmıştır.
1 Temmuz 1920'de yapılan törenle Türk ordusunun genç subaylarının yetiştirilmesi ve orduya kazandırılması için sınıf-ı muhtelife zabit namzetleri talimgahı kuruldu ve Abidin Paşa Köşkü'nde eğitimlere başlandı.
Sınıf-ı muhtelife, yani muhtelif sınıflara mensup olan subay adayları, o zamanki deyimiyle zabitan adayları yetiştiriliyor. Bunların çoğu piyadedir. Daha sonra süvari yetiştirildiğini görüyoruz. Ve bu birkaç dönem böyle devam etmiştir. Yani normalde bir yıllık bir eğitim gibi gözüküyor ama yine olağanüstü günlerin şeyi gereği bu 4-5 ayda bittiğini, yani eğitimin bittiğini ve eğitimini tamamlayanların meclis önünde, Ulus'ta törene katıldıklarını, oradan istasyona doğru belli bir nizam dahilinde yürüdüklerini, sonra oradan trene binerek Polatlı'ya gittiklerini görüyoruz.
İşte Ankara'da o zaman sınıfı muhtelife diye farklı şeylerden muhtelif sınıfları içerecek bir zabit mektebine dönüştürüyor geçici. Harp okulu olarak adıyla anılmıyor. Çünkü eğitim süresi kısa olacak, kısa devreler halinde götürülecek. Acil ihtiyaç var genç subaya. İstanbul'daki askeri liselerin, işte Kuleli gibi askeri idadiler, oradan öğrenciler ve harp okulu 3. sınıfta okuyanlar, alt sınıfta okuyanlar Ankara'ya geliyorlar. Ankara'da Abidin Paşa Köşkü'nün olduğu yerde bir zabit mektebi, yani harp okulunun yaklaşık 3 yıl kadar 1920 ile 23 arasında burada daha kısa sürelerle subay yetiştiriliyor.
Olağanüstü subay yetiştiren bir harp okulundan bahsediyoruz aslında. Yani Abidin Paşa Köşkü bir nevi harp okulu haline getirilmiştir. Yani her sınıftan bütün subayların, subay adaylarının yetiştiği bir yerdir. Buraya gelen öğrenciler mütecanis değil. Yani kimisi harp okulunun 3. sınıfından, kimisi 2. sınıfından, muhtelif sınıflardan gelmiş. Bunları devreler halinde eğitime tabi tutulmuş.
Talimgah'tan mezun olan genç subayların büyük bir bölümü İstiklal Harbi'nin başkumandanı Mustafa Kemal Paşa tarafından da Melhame-i Kübra, çok büyük ve kanlı savaş olarak adlandırılan Sakarya Meydan Muharebesi'nde ve Büyük Taarruz'da büyük fedakarlıklar göstererek şehit veya gazi oldular.
Büyük bir heyecanla cepheye bu subay namzetlerini göndermenin heyecanını yaşamışlardır. Ne kadar mezun verilmiştir diye sorarsanız 102 mezundan bahsediyoruz. Bunların memleketleri itibarıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun neredeyse Balkanlar da dahil olmak üzere, Suriye'de dahil olmak üzere, tabii ki esası Anadolu ve İstanbul olmak üzere buraların çocuklarıdır ve bunlar mezun olduktan sonra doğrudan cepheye gönderilmişlerdir.
Kasım 1920'ye geldiğimizde bizim ilk mezunları verdiğimizi görüyoruz. Yani 4 aylık çok kısa bir sürede eğitim alıyor buradaki öğrenciler ve hemen orduya katılıyorlar.
1920 Temmuz'uyla 1923 içerisinde Zabit Namzedi Okulu'nda 500 civarında genç subay mezun oluyor.
Abidin Paşa Köşkü'ndeki bu sınıf-ı muhtelife zabitan talimgahından mezun olan öğrencilerin hemen hepsi doğrudan Sakarya cephesine gönderilmiştir. Ve tabii ki daha sonraki tarihlerde ertesi yıl Büyük Taarruz'da da buradan yetişen subay namzetlerinin cepheye gittiklerini görüyoruz.
Sınıf-ı Muhtelife Zabit Namzetleri talimgahı Büyük Zafer'den sonra Harp Okulu'na dönüştürüldü. 1 Nisan 1923'te Abidin Paşa Köşkü'nde bu kez Harp Okulu isminde başlayan eğitim öğretim dönemi Eylül 1923'te okulun İstanbul'a taşınmasına kadar devam etti.
1 Nisan 1923'te yapılan törenden sonra talimgaha burada son veriliyordu bu Abidin Paşa Köşkü'nde. Bu tarihlerden itibaren askeri amaçlarla kullanılmıştır. O tarihlerde İmalat-ı Harbiye'nin yine bir yan deposu veya binası olarak kullanılmıştır.
Ankara Çankaya ilçesinde bulunan bu köşk hem tarihi yapısı hem ihtiva ettiği tarihi malzemeler hem de kullandığı dijital yöntemlerle herkese hitap ediyor. Mutlaka yolunuzu bu köşke düşürün.